Merhaba arkadaşlar, e, TeknozerOffical sayfasından herkese merhabalar. Bugün e, sizlerle beraber Windows Movie Maker programını en ince ayrıntısına kadar her şeyine göz atacağız. Yaklaşık on on beş dakikalık bir video olacak. E, ilk önce e, ne olduğunu ve nasıl indirebileceğimizi anlatayım. E, Windows Movie Maker, Windows'un ürettiği e, temel paketin içinde olan bir program. Bunu Windows'un internet sitesinden temel parçalar bölümünden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bunu size e, videonun altında mutlaka belirtirim. E, onun dışında programımıza başlıyoruz. Şimdi geldiğinizde böyle bir şey çıkıyor karşınıza, böyle bir ekran. Diyorsunuz ki bu ne? Şuradan başlayalım. Ee, Windows Movie Maker nedir? Movie Maker videolarınızı tasarlayabileceğiniz, montaj yapabileceğiniz basit, kolay bir programdır. Ee, ne yapabileceğimize bakalım. Videolu fotoğraflara göz atmak için tıklayınız diyor mesela. Buradan benim Türkçe projelerim vardı. Bunu açıyoruz mesela. Böyle bir video. Bu videoya ne yapabiliriz? Birkaç tane de fotoğraf ekleyelim. Ee, video fotoğrafları buradan ekleyebiliriz. Şu mesela herhangi bir fotoğraf. Şimdi bu resmin videodan önce kaç saniye süreceğini ayarlayabiliriz. Bu kısımdan. Mesela şu an yedi saniye ise beş saniye ideal olur. Bir başlık için mesela. Resimli başlık için. Daha sonrasında video. Ee, animasyon geçiş efekti ekleyebiliriz. Mesela şöyle başlıyor. Burada zaten örneklemesini vermiş. Mesela buz kristali olarak başlayabiliyor. Bundan istediğinizi seçip koyabilirsiniz. Diyorsunuz, diyorsanız ki eğer e, şu videoyla resmin arasına gelsin. Şunu bu tarafa alıyoruz ve bu taraftan animasyon ekliyoruz. Fakat ilk baştaki animasyonla aynı olmayabilir. Burada bir sürü seçenek var. Buradan hanginiz işinize yarıyorsa onu seçebilirsiniz.
Daha sonra fotoğrafları, videolara da oluyor herhalde. Evet. Görsel efekt ekleyebiliyorsunuz. Mesela bu renkli fotoğrafı siyah beyaz yapalım. Gördüğünüz gibi. Siyah beyaz oldu. Gayet basit bir şekilde yaptık. Buradan her şeyini ayarlayabiliyoruz. Videoyu, videoyu da yapabiliyoruz. Siyah efekti. İstediğiniz gibi. Bu güzel bir şey aslında. Ee, evet. Burada bir sürü seçenek var yine. Parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Tümüne uygula seçeneği tıkladığınız anda fotoğrafa da uygulanacaktır. Şöyle yaptık. Evet, oldu. Şimdi burada başka ne yapabiliyoruz? Videoları şu resimli ve e, ses ekleyebiliyoruz ve videolara altyapı müziği oluşturabiliyoruz. Mesela bunu nasıl yapabiliyoruz? Ee, şu üstteki müzik işaretine tıkladığınız zaman bilgisayarınızda var olan müziği eklemiş olursunuz. Müzik ekle seçeneğinden buradan e, ekleyebiliyorsunuz. İşte mesela bir müzik ekleyelim. Altyapı müziği olarak ekledik. Tabii siz istediğiniz altyapı müziğini ekleyebilirsiniz. Ee, böyle yapabiliyorsunuz. Şu taşıma var, onu birazdan anlatacağım. Yani hepsinin olduğunu biliyorum fakat şöyle teker teker anlatmak istiyorum. Bu slide başlangıcı, mesela şuraya isim yazabiliyoruz. Mesela film yazan yere konumuzun başlığını yazalım. Bu öyle çıksın. Buraya. Gördüğünüz gibi hiç işe yaramayan bir şey. Buradan Ee, şu bir dakika. Anlık görüntü kısmından görüntüyü kaydedebiliyorsunuz. Anlatımı kayda al dediğimiz zaman e, geçen videolar arasında bir ses kaydımızı şey yapıyoruz. Mesela şu fotoğraftan başlayalım. Güzel bir filmdi. Çok güzel işler başardık. Bu güzel sürede bize destek olan herkese teşekkür ederiz. TeknozerOffical mutlaka takip ediniz. Şimdi uygulama, şimdi ona bir bakalım. Olmadı, yapamadık. Böyle bir şey işte. Bu birinci partta, ikinci partta görüşmek üzere.